Selam arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhabalar. Eğer beni ilk defa bu videoyla görüyorsanız ben Betül PALACI ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere arkadaşlar Ocak ayında okuduğum muhteşem ötesi harika kitaplardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bahsederken hiçbirinden elbette ki spoiler vermeyeceğim ama konularından bahsedeceğim. Daha çok bende bıraktığı duygulardan bahsedeceğim ve kesinlikle önerilerde bulunacağım. Ben bu tür videoların çok faydalı olduğunu görmeye başladım. Çünkü ya okuduğunuz kitaplar hakkında o an konuşmak istiyorsunuz, ortak okumuş olduğunuz bir kitap ortaya çıkıyor ya da okumak istediğiniz ama böyle bir türlü adım atamadığınız kitabı bu videoda gördükten sonra başlıyorsunuz. Bunlar da beni çok mutlu ediyor. O nedenle lütfen video içerisinde göreceğiniz kitapları aşağı yorum olarak yazın. Hangisi size daha yakın geldi? Beğendikleriniz, beğenmedikleriniz, okuduklarınız ya da okumak istedikleriniz neler? Sizlerle yorumlarda buluşmak için sabırsızlanıyorum. Yine umarım, tekrar söylüyorum, çok faydalı bir video olur. Ben Ocak ayında, 2022 Ocak ayında toplamda 6 tane roman okudum ve 4 tane öykü okudum. Bunlardan dediğim gibi çok detaylı olmamak kaydıyla bahsetmek istiyorum. O yüzden hemen başlayalım. Şöyle bir göstereyim kitapları. <clears throat> Burada dünya edebiyatından Türk edebiyatına kadar, mitolojiye kadar, <laughs> fantastik evrenlere kadar pek çok aslında kitap mevcut. O yüzden hemen ben ilk önce öykülerle başlamak istiyorum. Tahmin ettiğiniz gibi benim 4 öyküm Poe'dan geldi. Artık bu kitaba benimle beraber resmen <laughs> aşina oldunuz. Tekrar söyleyeyim, ben Ren Yayınlarından devam ediyorum. Çeviri konusunda da gayet memnunum. Bu 4 hikayenin çok ilginç bir tarafı var. Arka arkaya sıralı okuma yaptığım için 4'ü de <laughs> şeytanla ilgiliydi arkadaşlar. Ve dedim ki hadi artık ne zaman bitecek bu şeytan hikayeleri? Bazen diyorum ki neden acaba bir yazarın bütün öykülerini okumak için bu denli ısrar ediyorum. Ama öbür taraftan da diyorum ki bence kendime çok güzel bir birikim yapıyorum. O yüzden ayda böyle 1-2 de olsa, 4-5 de olsa, bazen 9'a çıktığımda olmuştu. Poe'nun bu kitabını bitireceğim. Zaten büyük çoğunluğunu geçtim. Buradaki ilk hikayem Bonbon hikayesiydi. Bonbon, şöyle de göstereyim sizlere iç sayfasını. Bonbon yine biraz önce söylediğim gibi <laughs> şeytanı temel alan bir hikayeydi. Bizim buradaki ana karakterimiz, adını şimdi hatırlayacağım, Pierre Bonbon. Çok aslında pazarlıkçı bir adam ve tamamen bu yeteneğiyle, bu özelliğiyle tanınıyor. Ve bir noktada ruhunu şeytana satmak istiyor. Ama anlaşma öyle bir noktaya geliyor ki Pierre Bonbon'un kendi bedenine verdiği zarar, kendi ruhuna verdiği zarar açıkçası şeytanı bile irete edecek durumda. Ve anlaşmanın bozulmasıyla beraber Pierre Bonbon'un o müthiş pazarlıkçı ruhunun böyle kalmasını konu alıyoruz. Bunlardan böyle bahsedebilirim çünkü bu hikayeler çok da her saniye alıp okuyacağınız hikayeler değil diye düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi Poe'nun aslında başlı başına çok iyi bilinen başka öyküleri var. Bir diğer ikinci öyküm yine şeytanla ilgiliydi. Duc de la Molette'ti.
Duc de la Molette. Çok garip okunuşu değil mi? Ama şey geliyor, kulağa çok hoş geliyor. Arkadaşlar bu da kuştan korkup ölen bir dükün hikayesini anlatıyor. Çok enteresan. Story'de paylaşmıştım Instagram'da. Öyle ki öldükten sonra cehenneme gidiyor ve bizim buradaki dükümüz aslında insan şeyinde olsa da şeytana bile pabucunu ters giydirebilecek yetenekte bir adam aslında. Ve tam olarak cehennemde şeytana pabucunu ters giydiriyor ve hikayemiz orada noktalanıyor ama bunu belki denk gelirseniz mutlaka okuyun. Gerçekten değişik ve ilginç. Bir diğeri Çan Kulesi'ndeki Şeytan. Dediğim gibi bunlar zaten sıralı hikayeler olduğu için şeytanlı hikayelerin üçüncüsüydü. Burada aslında bize Poe her gün yaptığımız rutinlerle, alışkanlıklarla ilgili şeyi söylüyor. Zamanla ilgili şeyi söylüyor. Mesela müthiş güzel görünen bir yerde her gün 12'de yapılan bir aktivitenin bir olay sonucunda 13'e kayması, yani öğlen 1'e kaymasıyla beraber insanların nasıl çirkinleşebileceğini, olayların nasıl kontrolden çıkabileceğini anlatıyordu. Bence rutinlere, alışkanlıklara dair hoş bir öyküydü. Dördüncü öyküm ise Şeytanla Başın Üstüne Asla İddialaşma. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Burada arkadaşlar konumuz şu. Hani bazen mesela ben çok yaparım. Ya yemin ederim o kadar güzeldi ki. Ay yemin ediyorum burası harika gibi böyle yemin ederim şeylerini kullananınız mutlaka vardır. Buradaki karakterimiz sürekli şeytanla başım üstüne anlaşmaya girerim ki ya da bunu iddia ediyorum ki diye bu tür iddialarını ortaya koyuşlarını hep bu cümleyle yapıyor. Şeytanla başım üstüne iddiaya girerim ve hikayenin sonunda öyle bir olay oluyor ki böyle baktım baktım <laughs> dedim ki insan ağzından çıkanlara dikkat etmeli. O yüzden gerçekten çok keyifli, güzel 4 öykü okuduğumu Poe'dan söyleyebilirim. Şimdi bir yudum çay içeceğim ve ondan sonra romanlarıma döneceğim. Arkadaşlar benim okuduğum bu Ocak ayının ilk romanı aslında <laughs> fantastik. Harry Potter. Hepimizin çok iyi bildiği bir dünya. Harry Potter ve Ateş Kadehi. Şunu söylemek istiyorum. Dışarısı çok kapalı, yağmurlu bir gün. O yüzden arka ışıklarımı açmak durumundaydım. Böyle bir renkle ilgili bir kontrast sorunumuz olursa bu video için artık ne yapıyoruz? <laughs> Görmüyoruz. Harry Potter yine her zamanki gibi müthiş enerjiyle devam eden bir seriydi. Serinin 4. kitabı ve yine karakterimizin başına gelmeyen kalmıyor. Ben burada Dobby'yi çok büyük bir keyifle okudum açıkçası. Ve elbette ki kitabın sonunda artık Lord Voldemort tamamen geri dönüyor. Bakalım 5. kitapta ne olacak? Ama bana göre 4. kitap şu ana kadar okuduğum 1, 2, 3 içerisinde en fazla duygusal olan kitaptı. Bilmiyorum, böyle bir Harry Potter'la ilgili de detay vermek istedim. Şimdi arkadaşlar geçiyoruz okuduğum ikinci romana. Bu sefer Yunan edebiyatına yönümü çevirdim ve Nikos Kazancakis'ten Zorba kitabını okudum.
Arkadaşlar Can Yayınları'ndan çıkan Zorba aslında Yunan edebiyatının en önemli eserlerinden bir tanesi ve 348 sayfa. Zorba'dan ben ayrı bir videoda bahsetmek istiyorum. Bu nedenle bunu sizler de isterseniz aşağı yorumlara yazın. Çünkü alışverişte bile bunu aldım diye gösterdiğimde Zorba ile ilgili çok fazla yorum geldi. Okuyanlar var, okumayanlar var. Okuyup sevenler var, okuyup hiçbir şekilde sevmeyenler var. Gerçekten ikiye ayrılmış bir Zorba var önümüzde bizim. Nobel Edebiyat Ödülünü bir oy farkla Albert Camus'a kaptırmış kişi ve Camus'un dönüp de onun kazanması gerekiyordu dediği bir eser aslında Zorba. Bilmiyorum, ben çok böyle şeyde kaldım. Başlangıçta arada kaldım nasıl bir hikaye beni karşılayacak diye. Ama baktığımda genel olarak ben Zorba'yı beğendim arkadaşlar. Bu tabii ki bir kitaptan neyi almak istediğinize bağlı. Zorba belirli bir yaşı geçmiş artık, böyle orta yaşın üstünde bir adam. Karşısındaki ve bizim artık o andan itibaren patron diyebileceğimiz bir insanla olan arkadaşlıkları anlatılıyor. Girit'in küçük bir kahvehanesinde yağmurlu bir günde tanışıyorlar. Patron çok entelektüel bir kişilik, çok genç, yazmayı çok seviyor, okumayı çok seviyor, edebiyatla iç içe. Zorba ise bütün bunlardan uzak, hayatta her işi yapmış ve yapabilecek olan çok değişik bakış açılarına sahip bir adam. Bu ikisinin tanışması, Zorba'nın zorla işe girmek istemesi ve bunun neticesinde o patron çalışan ilişkisinin nasıl dostluğa evrildiğini okuyoruz. Bir linyit madenini işletmek için Girit'in fakir bir köyüne gidiyorlar ve orada bütün köy halkıyla beraber o madende hem kazançlarını sağlamaya çalışıyorlar hem de hayatlarının nasıl aktığını okuyoruz aslında. Tek tek değindiği bence çok güzel karakterler vardı. Bu kitabın en büyük aslında kötü denilen kısmı kadınlara yönelik konuşmaları. Ben videoda ayrıca bundan bahsedeceğim için şu an değinmiyorum ama şunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Kadınlara burada hakaret etmiyor. Sadece kadınların birazcık daha korunmaya muhtaç varlıklar olduğundan bahsediyor. Buna bakışımızı bence o feminizmin hat buram buram tüten penceresinden birazcık daha genişleterek bakmalıyız. Çünkü biliyorsunuz ki orada bir dul kadın var ve o dul kadın olayında kadınlara öyle söyleyen ve tükaka denilen Zorba bütün köyü karşısına alıp dul kadını korumak için ortaya atlayan da bir insan. O yüzden bence Zorba'dan öğreneceğimiz çok şey vardı. Ben Zorba'yı açıkçası sevdim. Dediğim gibi istiyorsanız ayrı bir videoda konuşalım. Ve şimdi hazır orada Yunan edebiyatındayken tekrar devam etmek istedim. Ve bu defa Hesiodos'un Theogonia, İşler ve Günler kitabını okudum. Biliyorsunuz mitoloji için böyle uzun bir okuma <laughs> maratonundayım ben. İşler ve Günler, Theogonia toplamda aslında sizin okuyacağınız 80 sayfalık bir kısma sahip. 80 sayfanın sonunda ise Azra Erhat karşımıza çıkıyor ve bize muhteşem kıyaslamalar, karşılaştırmalarla resmen kitabın incelemesini sunuyor. Bence onun satırlarını okumak da en az Hesiodos'un satırlarını okumak kadar zevkli ve keyifliydi. Evrenin nasıl yaratıldığından, tabii ki o tanrılar evrenin nasıl oluştuğundan, dünyanın nasıl oluştuğundan, kimin başa geçeceğinden, savaşlardan, tanrılar ve titanların savaşından, bütün her şeyden bahsediyor. Daha sonra bir toprak mevzu yüzünden küs olduğu kardeşi Perseus'a yönelik öğütleri var. Aynı zamanda bunlar tabii ki insanlara yönelik öğütlerde Hesiodos'tan gelen. Sonuç olarak toprağın nasıl ekileceği, hangi mevsimde neyin nasıl giyilebileceği gibi pek çok şeyden bahsediyor. Bu kitabı okuduktan sonra mitolojiyle ilgili daha böyle aa evet diye düşünebileceğiniz ve artık boşluksuz olarak ilerleyebileceğiniz bir kitap olduğu kanısındayım. Hala daha görüyorum. Tabii ki herkesin kendi tercihi ama yani araf alıyorlar, böyle okuyorlar, diyorum ki bakıyorum. Öncesini okudunuz mu? Hayır. O zaman çok ilginç. Mitolojiye değinmişken şunu da söylemek istiyorum. Harry Potter'ın zaten tamamen o evrenden beslendiği kanaatindeyim. Aynı zamanda Poe'da bahsediyor. Aynı zamanda Zorba zaten oraya Yunan edebiyatına ait bir kitap. Ama bunun dışında biraz sonra göstereceğim iki kitapta da mitolojik öğeler var. O yüzden bence mitolojiye dair bazı kitapları her ay bir tane de olsa okumanız gerektiği kanaatindeyim. Böylece kendinize bence çok güzel de bir birikim sağlamış olursunuz. Şimdi <coughs> geliyorum benimkine. Resmen benimki, çünkü ona bayılıyorum. Karşınızda arkadaşlar Alexandre Dumas, Monte Cristo Kontu. Ben hastasıyım ve evet, hiç de sağlıklı olmayan bir şekilde Edmond Dantes'e aşığım. Yani ciddi anlamda aşığım. Ben bilmiyorum Instagram'ımı takip ediyor musunuz ama orada daha önce söylemiştim. Tam metin olmayan halini farklı dönemlerde, farklı yıllarda iki defa okumuştum. Ve artık dedim ki temeli bir kapatalım. O yüzden artık tam versiyonlarını okuyorum. Onlar tabii ki çok böyle 17-18 yaşında olan hallerimdi. Monte Cristo Kontu için size o bildiğiniz hikayeyi anlatmayacağım. Bu arada Şubat ayında ikinci kitabını okuyup bitirmeyi düşünüyorum. Bence tipik bir intikam hikayesi değil. Çünkü burada Dumas bize bütün her şeyi anlatırken evet o hırsı, o intikam, o nefreti, kıskançlığı elde etme arzusunu paylaşıyor. Fakat onun yanında bence döneme dair, ülkesine dair çok önemli bilgiler veriyor. Kendi siyasi tarihine dair çok güzel şeylerden bahsediyor. Ve evet yine burada da mitolojiye değiniyor. Bence daha çok insanın içine, duygularına yönelik şeylerden bahsediyor. İkinci kitabı da bitirdikten sonra Dantes hakkında zaten uzun uzun sizlerin böyle başında konuşacağımı şimdiden zaten tahmin ediyorsunuzdur. Monte Cristo Kontu'nun ilk bölümünün, bu arada not düşmüşüm buraya, 6 günde bitirdim diye.
<laughs> Umarım sonunu görmediniz ama olayları zaten şey yapamayacağınızı düşünüyorum. 760 sayfa. Benim için şu şekilde geçen bir okumaydı ve çok da memnunum. Umarım sizler de hani böyle cesaret edemiyorum uzunluğundan, kalınlığından dolayı diyorsanız eğer Monte Cristo Kontu'nu okuyun, çok kısa zamanda bitiyor. Bir diğer kitabım benim okuma grubumuzda yaptığımız kitabımızdı. Orhan Kemal Murtaza. İşte Türk Edebiyatı'ndan diye bahsettiğim kitabımızdı. Arkadaşlar Murtaza ile ilgili ben şunu söylemek istiyorum. Bence kitabı okumayanlar bile filmden ya da tiyatro oyunlarını izlemekten Murtaza'nın kim olduğunu biliyor. Murtaza gerçekten işine aşık bir adam ve Orhan Kemal'i hala okumadıysanız da başlangıç için önerebileceğim kitaplardan bir tanesi. Murtaza çok yalnız ama çok da yanlış bir karakter aslında. O yanlışlığını küçük yaşta kendisine bir idol olarak kimseyi bulamadığı için babasız büyüyor ve kendisi Yugoslavya'da zaten. Babasız büyüdüğü için dayısı var önünde. Dayısı da Balkan Harbi'nde vefat ediyor. Şehit düşüyor demek daha iyi. Çünkü şimdi Murtaza gelip kızacak gibi hissediyorum. Ölmedi, şehit düştü diye. Dayısını örnek alarak büyüyen bir çocuk. Doğruyu yanlışı sadece ölmüş olan birinin o son hareketinden çıkartmaya çalışıyor. Kendisini bir yönlendiren yok. Kendisine neyin nasıl olabileceğini anlatan biri yok. Kendi kuralları, sistemin kuralları ve o çarkın içinde işleyen diğer insanların, halkın nedeniyle Murtaza'nın nasıl aslında bedbaht durumlara düştüğünü okuyoruz. Tabii ki bunu yaparken alt katmanlarda Orhan Kemal özellikle kitabın sonunda büyük bir siyasi değinmeden bahsediyordu. Burada kesinlikle partileri baz almıyor, halkı baz alıyor. Halkın aslında o sürü psikolojisiyle neler yapabileceğini, bir insanın ufacık bir hareketiyle nasıl parlayabileceğini ya da yok olabileceğinden bahsediyordu. Ama onun dışında Murtaza ne kadar yanlış ve yalnız bir insan olmuş olsa da bence görev aşığı bir adamdı. Üniforma onun için çok büyük bir şeydi. Çok böyle ulvi bir şeydi. Çok kutsal bir kıyafetti. Bilmiyorum ama Murtaza'yı ben gerçekten çok sevdim ve her birinize okumanızı öneriyorum. Şöyle tekrardan sizlere göstereyim. Ve şimdi geliyorum. Ay ay bu kitap, bu kitap. Daha dün, tabii ki bunu kaç gün sonra izleyeceksiniz bilmiyorum ama bunu Instagram'da paylaştım. Hazır mıyız? Elena Ferrante benim olağanüstü akıllı arkadaşım. Şimdi arkadaşlar burada şu kısımları baz almayın. Bunlar benim alıntılarımın olduğu yerler ve dünyada, tüm dünyada Napoli romanları olarak geçen Napoli serisinin ilk kitabını okuyup bitirdim. Baktığınızda size herhangi bir tanıdıktan gelen telefon sizleri ne kadar geçmişe götürebilir bilmiyorum ama bizim buradaki anlatıcımız olan ve aynı zamanda kitaptaki iki ana karakterden biri olan Leno'yu çocukluğuna kadar götürmeyi başarıyor ve bunun üzerine Leno çocukluğunu, mahallesini, Napoli'nin yoksul bir semtinde oturuyorlar. Arkadaşlarını, komşularını ve en önemlisi hayatını şekillendiren, Bunu birbirlerine ister istemez yapan en yakın arkadaşı Lila'yı anlatmaya başlıyor. Bunu yaparken başta dedim ki yani bunu mu okuyacağız? Fakat ondan sonra bir baktım bütün tahliller, bütün betimlemeler ama tekrar altını çiziyorum. O psikolojik ruh hallerinden bahsetmeler gerçekten bir yazarda bence okuması en keyifli olan durumlardan bir tanesiydi. Bunu çok başarılı bir şekilde yerine getirmişti. Elena Ferrante'nin bir yandan gizemli olan kimliği, bir yandan artık dizisi, ben henüz tabii kitapları bitirmediğim için izlemedim. Dizisi çekilen böyle bir seri yazması bakışları bir anda kendisine çevirdi. İkinci, üçüncü, dördüncü kitabı çok merak ediyorum ama ilk kitaptan gerçekten çok etkilendim. Dediğim gibi belli bir yaştan sonra belki çocukluğa dönüp bakmak her hareketin altında yatan nedeni daha iyi görmeyi sağlıyor. Benim için çok keyifli, çok güzel bir kitaptı. Bu kitabı da hani böyle gördünüz ama çok da fazla ilgilenmediyseniz bir defa daha dönüp bakmanız için şöyle sizlere göstermek istiyorum. Benim Olağanüstü Akıllı Arkadaşım. Bence çok keyifli bir kitaptı. Ben bu ay okuduğum bütün bu kitaplardan çok memnun kaldım arkadaşlar. Hepsi için diyorum ki iyi ki hepinizi okudum, iyi ki hepinizi okudum. Bence çok güzel kitaplardı. Ve her birini ilginizi çekiyorsa eğer sizlere tavsiye ediyorum. Şiddetle hatta öneriyorum. Yemin ediyorum ki sizlere öneriyorum. <laughs> Biraz öncekine bir gönderme yaptık. Evet arkadaşlar, buraya kadar olan bütün herkese çok teşekkür ederim. İyi ki buradaydınız. Videoyu beğendiyseniz, destek olmak isterseniz eğer abone olmayı ve bu videoya like atmayı ihmal etmeyin lütfen. Sizlerle bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkes kendine çok iyi baksın. Kitap dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.